Tamam. Bak şimdi.
Arkadaşlar fasulye topluyorum. Fasulye böyle bunu topladım. Şimdi aşağılardan böyle bunları bıraktım bakın arkadaşlar. Şöyle tohum olarak. Bunlar tohum. Çünkü ilk, ha ilk döküm domatesler her şey aynı olur.
Dip, dip dökümü domateslerden böyle oluyor.
Bak ilk döküm. Bunları topladım şimdi böyle geldim buraya. Maşallah subhan. Şimdi buradan bak burada döküm çok. Ama buradan tohum alakorsak bu çok verimli olmaz. Seneye ektiğimiz fasulyelerde çok verimli olmaz. Ama dipten aldığın zaman, dipten alakoyduğun zaman o çok verim verir.
Onlar do dolgun oluyor herhalde.
Evet ha.
İyice eriyor.
Aa, dolgunluktan değil işte bu, bu anamızdan, ninemizden gördüğüm şeyler. Şimdi bak bunlar ne kadar güzel maşallah. Ben buradan tohum alamam şimdi. Nereden alakoydum tohumu? Hep başlarını bak topladım topladım. Şu mesela. Aha bak dibinden. Dipten hep. Git şuraya.
Oo maşallah.
Şöyle gitsene yavaş bir, bir dön bir. Orayı çekersin hem öyle giderken aşağıya. Şuna baksana. Şuna bak. Bak alıkoydum tohumları gördün mü? Hacı. Maşallah şuna bak. Şuna. Bu fasulye düşmüş aşağıya.
Oo. Oo.
Bu düşmüş. Baksana. Bu düşmüş aşağıya.
Onu, bunu bağla oradan.
Bunu bağlayalım.
Sen koparmışsın onu oradan bağlamışsın bak işte.
Aa, maşallah. İşte bak. Dediğim gibi şimdi buradan böyle dur dur. Dediğim gibi bunu böyle yaparsan bunu seradan aşağı düşürdüğün zaman da sıcağı çok görmez.
Buraya buraya buraya. buraya.
Fasulye aşağı aşağı olur. Fasulye sıcağı sevmiyor zaten. Onun için döküm az olur. Yukarıda az olur. Ama bunun dökümü çok. Buradan aşağıdan bıraktım bak tohumlukları.
Oo maşallah maşallah.
Tohumluklar maşallah. Hep böyle bıraktım.
Bunlara aşık kadın derler değil mi?
Bak bu Alman fasulyesi değil buna. Bak.
Aşık kadın.
Maşallah. Şuna baksana. Bunlar seneye Allah izin verirse ölmezsek bak şunu. Şunu aç. Maşallah şunları bıraktım bak ben hep top.
Oo, oo, oo maşallah.
Maşallah subhanallah.
Domateslerimiz de oluyor yavaş yavaş.
Şunu baksana. Maşallah subhanallah.
Bak bak hacı, hı, hacı.
Ha, hani bakalım bir.
Bunlara baksana.
Oo. Maşallah <laughs> maşallah. Keçi boynuzu gibi maşallah maşallah.
Ben bundan tohumunu buluyorum da neler çektim be.
Evet. İşte bu da böyle işte. Bunları ben tohumluk alakoydum şimdi. Bunlar tohum olacak. Bunlar dipte. İlk döküm. Öyle geliyorsun geliyorsun geliyorsun.
Baksana şunları. Bak bak bunlar.
Yukarıda bak döküm çok. Ama yukarıda dökümler şey.
Bunlara baksana. Domat, domateslere baksana.
Bunlar da domatesler. Arkadaşlar sizinle beraber diktim bunları ben. Şimdi salatalıkları götüreceğim sizi. Salatalıklarımıza bak bir bir. O kadar güzel oldular ki maşallah subhanallah. Keşke siz de benimle beraber olsanız da siz de koparıp size de versem.
Şuraya bak maşallah subhanallah. Şunu gördünüz mü arkadaşlar maşallah. Siz biliyorsunuz bunu, ben küçük bebekliğinden beri biliyorsunuz bunları. Bunlar bu şekil oldular. Ama bunlardan biz tohum bırakmıyoruz. Bunlardan tohum bıraktığın zaman döküm vermez. Ama bunları her sene değiştiriyoruz biz böyle. Bunları böyle topluyoruz bak. Şöyle. Şöyle.
Çok toplu bak artamasın.
Yok yok şey. Yine alalım bir kaşık da. Sabahleyin girilmiyor içine kahvaltıda. Şöyle alalım gene de. Bir tane daha var. Şurada alalım. Taze taze koparalım her gün. Bu bunlar böyle.
Şu arkandakine bak bakayım.
Hangisi?
Onu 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 çevir.
Ay maşallah maşallah.
Onu onu göstersene.
Dur şuna baksana. Dur bir. Maşallah burası da yer salatalığı olmuş kalmış. Ay Allah'a emanet. Maşallah subhanallah.
Oo.
Allah.
Topla topla.
Şuraya baksana bir. Maşallah subhanallah. Şöyle koparacağım bunları, hem hava alsın.
O irilerini kopar.
Şunları mı alayım?
He. Bak iki tane altın üstünde.
Şunu da aldım. Bir tane daha alayım şunu.
Tamam hadi.
Baksana bir.
Tamam yeter gari.
Dur bir. Şunu baksana bir. Maşallah. Şu üstü.
Ee, anca yeni başladı gari maşallah.
Üstü maşallah çok güzel dökecek değil mi?
Hepsi döküyor hepsi de. Ona baksana.
Benim. Üstü ne kadar güzel şey. Bunu baksana, bu yamır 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 gidiyor.
Yamulsun yamulsun elim yukarı gitmesin gari.
Evet çok güzel olmuş ya.
O güneş, güneş yakar.
Maşallah subhanallah.
Onu güneş yakar yukarıda.
Allah'ım. Arkadaşlar siziyle diktik bunları. Siziyle koparıyoruz. Siziyle büyüyor. Siziyle küçülüyor bunlar. Siz baka baka bunları büyüteceksiniz artık.
Domateslerimiz de başladı yavaş yavaş dökmeye.
Evet. Çok güzel. Maşallah subhanallah. İşte bir kova şey topladık.
Allah hastalık vermesin.
Maşallah subhanallah. Allah olmayanlara versin. Böyle arkadaşlar.
Oyu ben götürmeyeyim seni.
Hadi götürür bari. İşte fasulyemizi topladık. Organik, burada hiç gübre yok. Fasulyemizi topladık, salatalıklarımızı topladık böyle arkadaşlar maşallah subhanallah.
Fesleğenleri çek.
Çok güzel, çok güzel. Kendin yetiştirmek çok güzel bir şey böyle, hani domates olsun, biber olsun, her şey, her şey.
Fesleğenlere bak.
Mesela ben o kenarları küçücük seren oldu mu her şeye yetiştirebiliyorsun. Marullar kendimin, böyle on iki tane fidan aldım. Kendim diktim bu marulları da ben böyle. Böyle kendim yiyeceğim kadar. Bunlar pazı böyle. Bunları Avustralya'dan getirmiştim tohumlarını. Şöyle. Çok güzel yani maşallah subhanallah. Fasulye zaten benim boyumu koydu geçti. Bunlar tohum olarak bıraktım ben bunları. Seneye de lazım olacak bize. Fasulyelerin tohumları çünkü. Bunlar fesleğen daha, bunları çok dikemedim dışarıya.
Öyle arkadaşlar. Böyle işte. Ne yapıyorsun hacı?
Ben de bunları dolandırıyorum. Bunları dolandırdım hale geldi. Üstümü değiştirmem lazım. İçine girmiyorum.
Evet evet. Hı hı. Çünkü e, çünkü şey e, domates.
Elle sarar diyor insanın üstüne. Domatesler.
Orada bir tanecik fasulyemiz varmış. Bak onda fasulyeler var. Onları alayım mı? Dur bakayım.
İki tane üç tane bak aslında gel çok.
Dur bir. O altında onu almayacağım. O fasulye ayrı bir cins.
O yer fasulyesi onlar.
Bu şey fasulyesi. E, buna şey aşık kadın mı? Ne derler buna be? Yer fasulyesi. Bu oturak fasulye bu. Bu şeye gitmiyor böyle. Ağaçlara ağmıyor bu. Bu şekil oluyor bu.
Yer fasulyesi yani.
Yer fasulyesi. İşte böyle bu. Şurada bir tanecik sıra ağdırmışız. O gartlaşmış. Şunu alalım şöyle. Şunları alalım. Öbür günler gart gart olmuşlar. Yok gart o. Onları almayacağım. Şuna, aa, maşallah subhanallah. Domatesimiz böyle olmuş. Aynı çevre gibi olmuş böyle. Maşallah subhanallah. İşte burası böyle. Bizim küçük hobi bahçemiz burası. Ama her şey var içinde. Fasulyemiz var. Marulumuz var. Salatalığımız var. Biber var. Ondan sonracığım pazı var. Aa, şunun adı neydi?
Vardı var.
Fesleğen var. Şurada bak. Şunu fidan ekmiştim ben şuraya. Şu patates gömdüm de. Şunu da böyle ektim buraya.
Epey oldu galiba. Çok oldu yeter.
Ha?
Çok oldu galiba.
Böyle işte arkadaşlar. İşte seramız böyle bizim. Öpüyorum sizi. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.